Meclisteyim. Bugün meclise ve bütün Türkiye'ye çok büyük bir mesaj verildi. Meclisin hemen dibinde bir beyaz Toros yakıldı. Beyaz Toros'un ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Beyaz Toroslar Kürt meselesindeki çözümsüzlüğün, ağır insan hakları ihlallerinin, zorla kaybetmelerin ve faili meçhul cinayetlerin simgesiydi bir dönem. Bir zihniyeti ifade ediyordu aynı zamanda. O zihniyet çok yakın bir zamanda Çağlayan'da bir savcının masasındaki maket Toros'la kendisini dışa vurdu ve bugün de tam da komisyon çalışmalarının yapılacağı günde sabahleyin burada bir Toros yakıldı. Bakın, açıkça ifade ediyorum. Bu bir zihniyetin dışa vurumudur ve açıkça mesaj veriliyor. Açıkça mesaj veriliyor. Dolayısıyla bu üzeri kapatılacak bir mesele değildir. O mesaj da şudur: Biz Türkiye'de çatışmadan, şiddetten yanayız, barıştan yana değiliz. O nedenle bu olayın üstü kapatılmamalıdır. Mutlaka mutlaka derin bağlantılar araştırılmalıdır. Niçin buraya gelmiş, niçin meclisin kenarında bu araç yakılmış, ne zaman alınmış, nasıl yapılmış, ilişki ağları nedir? Mutlaka aydınlatılmalıdır. Çünkü açıkça ifade ediyorum, barışa karşı bir mesaj verilmiştir bugün.